Dedi Yücel. Ondan sonra
Vay vay vay. Sen deseydin Aydın çok kızıyor.
dedim rahatsız etmeyin kadın dinlenmeye. Ne demek dedi. Benim de her zaman dedi.
Vitamin mi söyledi size?
Gel bak göstereceğim diye.
Dur tamam dur, şu aldıklarımı şeye koyayım.
Şimdi neye?
Sana şey aldım. Galeta 2 paket. Bir tane hindi salam aldım. Kahvaltılarında ye diye.
Tamam.
Bir tane acı bademli simit.
Oh oh.
Ondan sonra getir şuraya. Ha, lor peynirini aldım. Ay bu çok güzel.
Onu dolu.
Lor peyniri.
Kendine de alayım.
Aldım aldım, almaz mıyım anne? Ondan sonra bu cifin şuraya koyayım. Ha. Zencefilli kurabiyen. Şöyle koyayım. Galetelerin.
Ne oldu öyle?
Ha, bu yok yok, şu vurdu şu. Ha. Bu da poşet.
Ha. Şey, yedin mi kahvaltı?
Ettim.
İyi.
Gülen ablayı vallahi bak gel öpeyim seni dedim. Bitti Covid dedim.
Şimdi?
Hayır dün.
Aa, biliyorum canım.
Görüştün mü?
Görüştüm.
İyi.
Görüşmemiz olur mu? Biz gittik o.
Sevinmişlerdir Covid bitti artık çan çan başlıyor diye.
Evet. Gel bak oturalım. Ondan sonra ne dedi?
Kızım. Kızım. Oh. Oh pırtık kızım.
Çok fıstıktır bu. Şey dedi, işte Yücel sordu.
Ah seni kuaföre götüreceğim.
Ondan sonra.
Seni kuaföre götüreceğim aşkım.